Şehirle aynı ismi taşıyan caminin yenileme çalışmaları sırasında işçiler çatıdaki tavan arasında bazı eski parşömenlere rastladı. Tüm belgeler yaklaşık yirmi adet patates çuvalına tıkılmış ve bir Alman bilgin ve Kur'an uzmanı olan Doktor Gerd Puin'in bölgeye gelişinden yedi yıl sonra keşfedilene kadar orada kalmıştı. Puin çok geçmeden bu buluşun önemini anladı. Yerel asistanlardan oluşan bir ekiple çalışarak sayfaları dikkatle ayırdı ve binlerce fotoğraf kaydetti. Dört parça daha ilk bakışta dikkati çekiyordu. Belgeler Kur'an'daki ilk ve son bölümleri içeriyor ve mevcut hiçbir metinde olmayan bir şekilde mimari olarak cami çizimleri anlatılıyordu. Bu, Kur'an'ın kökenine ilişkin önemli bir kanıttı.
Man kann eben diesen Koran aufgrund der Zeichnungen und dieser
Metindeki çizimler ve tarihi sanat çalışmaları Kur'an'ın Emevi halifesi birinci.
Kunst- und historischen Einschätzung sehr genau datieren auf die Zeit von Al-Walid, das heißt
Velid zamanından kaldığını gösteriyor. Kendisi yedi yüz beş ve yedi yüz on beş yılları arasında hükümdarlık yapmıştı.
fünf und siebenhundertfünfzehn.
Bilinen bu en eski Kur'an, peygamberin ölümünden yaklaşık yetmiş yıl sonra yazılmıştı. Puin patates çuvallarındaki parçaların bin adet farklı kitaba ait olduğunu keşfetti. Bu parçalar ve günümüz standart Kahire metni arasındaki fark inanılmazdı. Bu eski parçalar stenografi benzeri bir yöntemle yazılmıştı. Noktalama işaretleri ve bazı kuralların göz ardı edildiği bu teknik yüzünden her kelime yaklaşık otuz farklı anlama gelebilirdi.
Es ist tatsächlich so, dass äh, man durch die schiere Existenz der Lesarten äh, zu dem Schluss kommen kann, dass äh, der Text eben nicht wortwörtlich überliefert worden ist.
Kelimelere karşılık gelebilecek pek çok farklı anlam olması nedeniyle metnin söylendiği gibi kelime kelime aktarıldığı tezi zayıflıyordu. Metin, Kahire versiyonunda olduğu gibi istikrarlı değildi.
Der Text ist nicht so stabil, wie er in der äh, Fassung.
Günümüzün Müslüman bilginleri, Kur'an'ın bütünlüğünün sözlü olarak nesiller boyunca mükemmel bir biçimde aktarıldığını iddia ediyor. Ancak yazılı metinde pek çok farklılık göze çarpıyor. Sana'da bulunan metinlerde yapılan adli incelemeler, yazıların önceki metinler silinerek üstüne yeniden yazıldığını gösteriyor.
iki bin bir yılında Pui'nin vardığı sonuç daha da iddialı bir hal aldı. Kökeni Orta Doğu'ya dayanan eski Sami dillerinde uzman bir bilim adamı tarafından yazılan bir kitap o kadar tartışmalıydı ki, yazar kitapta Christoph Luxemburg diye takma bir ad kullanmıştı. Ancak kimliği gizlendiği takdirde konuşmayı kabul etti.
Ist es unbedingt erforderlich, den Koran neu zu lesen.
In order to understand it correctly, we need a fundamentally new interpretation and reading of the Quran.
Onu doğru bir şekilde anlamak için Kur'an'a yeni bir bakış açısı getirmemiz gerekiyor.
Doktor Markus Gross, kitabın orijinal dili olan Almancadan İngilizceye çevrilmesinde yer almış biri ve yazarın görüşlerini bize açıklamayı kabul etti.
It is not so much against a quarter, fifth of the Quran uh, contains words which are misunderstood, or words which don't make real sense.
Kur'an'daki kelimelerin onda biri yanlış anlaşılmıştı veya gerçek anlamda hiçbir şey ifade etmiyordu.
That number can be vastly reduced by the knowledge of Syriac to, let's say, five percent.
Ancak eğer Süryanice biliyorsanız bu oranı yüzde beşe kadar indirebiliyordunuz.
Of the preservation of the Quran is without doubt one of the miraculous aspects of the Quran and one of the proof, the proofs and the evidences that it is from Allah. In fact, you will find that nearly every type of book and scripture and writing through time goes through many alterations and distortions and corruptions. Now, this may not be the case so much today with the invention of the printing press, but of course in ancient times, when books were largely transcribed by scribes, then there was a lot of opportunity for corruptions and distortions and additions and deletions to take place. Yet throughout the one thousand four hundred years of Islamic history, the Quran has remained the same. In fact, it is one of the most remarkable things that you could take a copy of the Quran today. You could take a copy of the Quran today. So for example, if we took this Quran here, if we took this Quran here, and we looked at the Arabic. So this is of course an English Arabic Quran, but if you looked at the Quran today, and you took this Quran, and you compare it with a Quran in Saudi Arabia, and you compare it with a Quran in Morocco, and you compare it with a Quran in China, and you compare it with a Quran in Siberia, and even if you went back in history, one hundred years, five hundred years, one thousand years, one thousand two hundred years, in fact, the most ancient manuscripts that we have of the Quran date to a time that is almost contemporaneous to the time of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. It means we have manuscripts of the Quran dating back all the way back to the time of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. And the amazing thing is that if you examined these manuscripts, you would find that the actual words of the Quran are exactly the same. Okay, the style of writing may be different. The use of certain diacritical marks may be different, but the actual words remain exactly the same. This is a fact. Actually, this is one of the greatest arguments against those people who claim. There are some people who are trying to claim that the Quran has evolved, it's an evolved text. They're trying to make the same claims about the Quran that have been discovered about the Bible. But no one or very few people take these claims really seriously. And part of the reason is, is that the sheer weight of evidence against such a claim is there. Because we have these texts of the Quran, and we have different manuscripts in places like, for example, Tashkent, uh, we have manuscripts in Cairo, we have manuscripts in Yemen, we have very, very ancient manuscripts that date really to the time, very close to the time of the Prophet Sallallahu
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.